Divanımız oluştu. Teveccühlerinizden dolayı hepinize kendim ve divan üyesi arkadaşlarım adına teşekkürlerimi sunuyorum. Çok değerli il başkanım, il belediye başkanım, milletvekillerim, il genel meclisi başkanım, il genel meclis üyeleri, il belediye meclis üyeleri, ilçe başkanlarım, kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanım, değerli teşkilat mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Parti tüzüğümüzün 143'e 1 ve Teşkilat İç Yönetmeliğimizin 77. maddesi gereğince düzenlemekte olduğumuz İl Danışma Meclisi toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Müsaadenizle gündemi arz etmek istiyorum. Gündemimizde il başkanımızın açılış konuşmaları ve sunumları, Gençlik Kolları Başkanımızın konuşmaları, Merkez İlçe Başkanımızın konuşmaları, İl Genel Meclis Başkanımızın konuşmaları, İl Belediye Başkanımızın konuşmaları, milletvekilimizin konuşmaları, dilek ve temenniler ve kapanış şeklinde olacaktır. Gündeme ilave teklif varsa alabiliriz. Yoksa devam edeceğiz. Değerli teşkilat mensubu arkadaşlar, çok iyi bilmek ve çok iyi anlatmak durumunda olduğumuz bir konumuz var. Nedir bu konu? Dediğimizde evet, bu konu Yeni Türkiye konusudur. Yeni Türkiye kavramı, şimdi bu kavramı hep beraber somutlaştıralım. Yeni Türkiye'nin ne olduğunu bilmek için eski Türkiye'yi bilmek, eski Türkiye'yi hatırlamak gerekir. Eski Türkiye, araç sollamaya çıkarken şehadet getirilen tek şeritli yollar, yeni Türkiye bölünmüş yollar demektir. Eski Türkiye dışa bağımlı politika, yeni Türkiye bağımsız dış politikadır. Eski Türkiye enerjiye muhtaçlıktır, yeni Türkiye enerji koridoru olmaktır. Eski Türkiye kömür sobasıdır, yeni Türkiye doğal gazlı meskenlerdir. Eski Türkiye IMF'ye borç batağıdır, yeni Türkiye IMF'ye borç verme durumudur. Eski Türkiye 5 sente muhtaçlıktır, yeni Türkiye kasası dolar dolu Merkez Bankası'dır. Eski Türkiye kara tren, yeni Türkiye demek yüksek hızlı tren demektir. Eski Türkiye koğuş sistemi hastane, yeni Türkiye modern hastaneler demektir. Eski Türkiye %80 enflasyon, yeni Türkiye %10 enflasyon demektir. Eski Türkiye ders kitabını nasıl alacağım diye düşünen, yeni Türkiye ders kitabını okul açılınca sırasında bulan öğrenci demektir. Eski Türkiye gecekondu, yeni Türkiye kentsel dönüşüm demektir. Eski Türkiye uçağa sadece el sallayan, yeni Türkiye uçağa binebilen halk demektir.
Eski Türkiye dünya liderlerinin karşısında kavruk bir duruş, yeni Türkiye Amerika ve dünyanın her yerinde ülkemize yakışır, etkileyici bir duruş demektir. Eski Türkiye vesayetlere boyun eğmiş, yeni Türkiye vesayetleri kaldırmış bir Türkiye'dir. Eski Türkiye kamusal alanlardır, yeni Türkiye özgürlük alanlarıdır. Eski Türkiye azınlığın çoğunluğa tahakkümü, yeni Türkiye çoğunluğun ülkeyi yönetmesidir. Yeni Türkiye Yavuz Sultan Selim Köprüsü'dür. Yeni Türkiye Marmaray'dır. Yeni Türkiye 3. Havalimanı'dır. Yeni Türkiye birlik ve beraberliktir. Eski Türkiye DSP ve MHP'nin ortak adayı Ahmet Necdet Sezer, yeni Türkiye Abdullah Gül'dür. Eski Türkiye CHP ve MHP'nin ortak adayı Ekmeleddin İhsanoğlu, yeni Türkiye Recep Tayyip Erdoğan. Saygıdeğer Hazırım. Teşkilat görevlerini layıkıyla yerine getiren, beraber çalışmaktan onur duyduğum İl Başkanımız Salih Çetinkaya'yı açılış ve sunumlarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın İl Başkanım.